Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Hemencecik bir hızlıca bir video açılışı yaptım. Şimdi normalde aslında markette açmayı düşünüyordum bu videoyu. Ama saat biraz geçti ve alacağımız çok fazla şey vardı. O yüzden dedim ki yetişemeyiz belki diye dedim ki artık evde açar gösteririm. Hem zaten düzen yapacağız, onu da birlikte çekeriz. Evet, daha yeni girdim, o yüzden böyle nefes nefeseyim. Şöyle fileye gitmiştik. Fileden bir market alışverişi yaptık. Şu poşetlerin toplamına dört bin sekiz yüz lira verdik arkadaşlar. Şimdi size içeriğini göstereceğim. Kesinlikle içinde et met hiçbir şey yok yani. Buraya oturduğuma göre zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Market alışverişi göstereceğim için oturdum. Çok hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Sonra da zaten birlikte yerleştiririz yerlerine. Yani uzun zamandır gerçekten evde hiç yemek vesaire bir şey yapmadığımız için aşırı derecede yani böyle hiçbir şey yoktu artık. Hani bakliyat makliyat hiçbir şey yoktu. Kahvaltılık falan. O yüzden büyük bir market alışverişi oldu. Sadece dediğim gibi et, tavuk vesaire bunlar yok. Bunları da e, Volkan daha sonra alacak. Yani toplu bir şekilde kasaptan almayı düşünüyor. O yüzden şöyle hızlıca başlayayım kahvaltılıklarla falan. Ee, şöyle fındık kreması vardı. Ee, bu kahve dünyasının fındık kremasını biliyorsunuzdur. Çok seviyordum. Orada görünce almak istedim. Şimdi sahur falan yaparken iyi olur. Yani Ramazan alışverişi oldu genel olarak. Şöyle sosis aldım. Aç bitir. Ee, Volkan seviyor. Yani ben pek yemiyorum. Hamilelik sürecinde özellikle bu tarz şeyler yemiyorum artık. Sucuk sosis falan. Şöyle ton balığı aldık. Şöyle tel peynir aldık. Genelde hep peynir ve zeytini Harras markasını aldık. Hatta e, çoğunu deneyerek aldım. E, o yüzden güzel çıkar diye düşünüyorum. Şöyle bir tulum peyniri aldık. Yine Harras'a ait. Yine Harras markasına ait tereyağı aldım. Şöyle bir süzme yoğurt aldık. Bunun da tarihine bakmadım. İnşallah çok yakın değildir. on üç Mart'mış. İyi. on gün diyor ama zaten daha fazla gider herhalde. İnşallah. Şöyle birkaç tane helvadan aldık. Ee, çünkü çok çabuk e, sertleşiyorlar. Böyle paket almak daha iyi olur diye düşündüm. Şöyle Leo için mama aldım. Şöyle Volkan e, bir tane pastırma almış yine. Bu da sanırım Harras'a ait. Şöyle maya, şekerli vanilin, kabartma tozu falan aldık. Yine şöyle bir ezine peyniri aldık. Şöyle üç çeşit zeytin aldık. Ee, bundan mı damladı su? Evet, bunu direkt koymuş. Şöyle üç çeşit zeytin aldık. Ee, iki çeşit yeşil, bir tane de siyah olmak üzere. Şöyle yufka aldım. Bununla e, şey yapacağım. Buzluğa börek atacağım. Peynir almadım gerçi de. Şöyle e, yeşil mercimek, buğday, fasulye ve nohut aldım. Ama yağ olmuş. Şöyle çilek aldım. Silifke çileği diyor. Ve çok güzel kokuyordu. Görünce dayanamadım.
E, mantar aldık. Şöyle bir otuzlu olacak şekilde ve şöyle e, organik onlu olacak şekilde yumurta aldım. Şöyle yine e, Harras'ın kendi markası beyaz peynir aldık. E, muz aldık. Şöyle domates. Bu Eker'in efsane yoğurtu çok iyi diyorlardı. O yüzden bundan aldım. Şöyle bir iceberg aldık. Şöyle konserve mısır. Şu Cool Berry'den almak istedim. Bunu e, Ramazan'da iyi olur diye düşündüm. Volkan havuç suyu almış. Şöyle bir tane ketçap aldık. Şöyle dörtlü süt. Şöyle bir adet sade soda. İki tane de şöyle meyveli soda aldık. Ya sanırım bu Harras'ın böyle sebze meyve kısmı bir tık pahalı gibi geldi bana. Hatta bakmayın yani peynir meynir zeytin kısmı da pahalı geldi. Ürünleri güzel ama bilmiyorum yani A, A, e, A yüz bir, Bim Şok o tarz yerlerden alışveriş yapıyorsanız bir tık pahalı yani. Ama ben, ben toplu olarak her şeyi bulabileyim diye oradan aldım. Şöyle bir domates aldım biraz. Yine şöyle salatalık, e, avokado aldım. Olgunlaşmış avokado bulabildim ve fiyatı da sanırım otuz beş liraydı, otuz dört lira falandı. Uygun geldi yani. O yüzden e, bunu üç tane aldım. Şöyle kabak aldım. E, biber aldım. Yine kapya aldım. E, kıvırcık aldım. Bir de limon aldım. Özellikle zaten Harras'a gitmek isteme sebebim şu, e, dondurulmuş meyvelerdi. Çünkü her yerde çok pahalı, bir tek Harras'ta ucuz. Yani paketleri yüz lira. Şöyle üç paket aldım. Şöyle üç paket aldım. Böğürtlen, frambuaz ve e, yaban mersini. Onun dışında ben yuvalama çorbasını çok seviyorum ve e, direkt yuvalama buldum böyle. O yüzden bundan almak istedim. Bu bundan ne kadar çıkar bilmiyorum da. Olmazsa yine alırız yani beğenirsem. Şöyle yine Harras'ın kendi markasının ince patatesini aldık. E, iki paket aldım ondan da. Buzluğa atarım yani Ramazan'da iyi olur. Ondan sonra şöyle bir e, bulaşık deterjanı aldım. Viking'in şöyle bu pembelisini kullanıyorum. Orada bulmuşken bundan aldım. E, ondan sonra yumuşatıcı falan aldım. E, böyle arkadaşlar aldığım şeyler bu kadardı. İşte bunlar e, bu kadar tuttu yani. Gerçekten her şey o kadar pahalanmış ki. Şimdi bunları güzelce yerleştirelim birlikte.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bu arada, bu arada Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Ben artık konuşurken gerçekten nefes nefese kalmaya başlamışım, onu anladım. Şimdi şöyle, iftardan sonra eve misafir davet ettim. O yüzden de birkaç hazırlık yapacağım böyle ufak tefek. Bakalım onları birlikte yapalım istedim. Hatta böyle bayağı da geç oldu saat. İnşallah yetiştiririz. Yani ufaktan başlayayım istedim. Ee, ne yapacağım? O da belli değil henüz de. Sanırım e, bir kek yapacağım. Bir de şey yapacağım. Brokoli salatası yapacağım. Bir de çiğ köfte yapacağım. Böyle bunları yapacağım yani. Bakalım birlikte yapalım inşallah. Şimdi brokoli salatası için brokolileri haşlayacağım. Çok da almadım. Az almışım açıkçası. Yani dikkat etmedim. Yarım kiloymuş. Ama yeter herhalde ya. Zaten fazla fazla yapıp da kalsın istemiyorum. Annem de e, yoğurtlu kereviz yapacaktı sanırım. Ben de o yüzden yoğurtsuz bir şey tercih etmek istedim. Şimdi brokolileri doğrayalım. Şöyle küçük küçük koparacağım. Gerçi haşlayınca da böyle çok dağılıyor ama küçük olmasını istiyorum.
Şöyle salata için havuç hazırlamıştım. Aslında Ramazan hazırlığı yaptım. Onu çekmek istiyordum. Ama tabii ki çekmedim. Yani bu ara aşırı bir üşengeçliğim var arkadaşlar. Böyle niyeyse çekmekten vazgeçiyorum her şeyi. Sanki beni yavaşlatıyormuş gibi geliyor. Ama sonra da paylaşmadığım için vicdan azabı çekiyorum. Böyle saçma bir süreç. Ee, ince ince dilimleyeceğim. Çok da hiç iyi değilmiş.
Bu arada e, brownie yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çok ses olabilir, kusura bakmayın, arkaya müzik koyacağım. E, tarifi de yazarım. E, iyi seyirler şimdi. Şimdi sos yapacağım arkadaşlar salata için. Şöyle zeytinyağı koyacağım. Yeter. İki diş sarımsak koyacağım. Yarım limon suyu diyor ama ben bir koyacağım çünkü ekşi olması çok hoşuma gidiyor.
E, yemek kaşığı da nar ekşisiydi. Şöyle göz kararı yine. Hiçbir şeye tuz atmadığım için biraz bol koyuyorum. Şimdi üstüne dökeceğim. Karıştıralım birazcık. Ay, brownie'yi çıkarken çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur. Yani içi bayağı ıslak duruyor. Kenarlarına birazcık taşmış bu arada ama yani güzel duruyor. İnşallah tadı da güzeldir. Birazcık bekleyecek tabii. Şimdi geriye bir tek çiğ köfte yapmak kaldı arkadaşlar. Soğanı atıyoruz içine. Şimdi çiğ köftenin kıvamı böyle oldu arkadaşlar. Tadı da güzel, kıvamı da güzel. Deneyebilirsiniz yani. Arkadaşlar bu arada arkada Volkan yemek yerken ben de bir yandan e, çiğ köfteleri yapıyordum. E, şimdi kamerayı açayım dedim, o içeri geçti. Şöyle bayağı da bol çıktı. Tadı da fena değildi ya bence. Elde yapmaya göre gayet yenilebilir yani. Bir tık sadece cevizleri büyük kaldı içinde. Onu anlamadım yani. Çekmedi sonradan. Makine çok ısındı muhtemelen. Ben hiç daha önce böyle bir şey için kullanmamıştım uzun süre. Biraz fazla ısındı muhtemelen. Ama şöyle çok büyük parçaları kenara ayırdım. Dediğim gibi ben aldığım tarifleri hep açıklamalar kısmına ekleyeceğim yine.
Daha mutfağı toplayacağız. Çay koyacağım. Hep çekmeyi unutuyorum, o yüzden çekeyim şöyle. Çiğ köftemiz, salatamız. Annem kereviz salatası yapmış. Tatlımız, brownie. Brownie'm ne kadar güzel duruyor, bakar mısınız? Poğaça, kurabiye.